Tam onu anladım.
Tamam anladım.
Herkes aldı. Şimdi
Bu ne abi?
Hı,
Çiziyorum bir saniye.
Bir dakika, bir şey yapacağım ben de. Amına koyayım, reklam var sağda solda. Sizde var mı onlar?
Evet.
Çok çirkin duruyor.
Ne?
Adblock kullansam da çok kötü duracak ya.
Nasıl buldu ya? Bu ne?
Lan buldum da unuttum yazmayı.
Ben bulurum abi.
Ha.
Chat'e bakayım derken beni şey yaptınız.
Heh.
Bu arada güzel çizim. Hiç kimse laf etmesin.
Evet, ben tahmin edemedim.
Gartic io.
UMUTT003 kim ya?
Oğlum yayında siz bunu görürseniz çok kötü ama.
Hmm.
Ben bakmıyorum ki yayına. Yayına bakan
Ben de bakmıyorum.
İsim şeyini kapa.
yayın.
İsim şeyini kapa.
Yapacağım. Yayıncı mod diye bir şey var aslında, ben onu açmalıydım.
Yayın. Hayda.
Bu ne?
Oğlum I yazamıyorum ki.
Hı.
Yazacaksın kardeşim.
Ha, kabul ediyormuş yine de. Güzel.
Bu ne abi?
Ya çok kolay ya. Hani hemen yapın.
Kopya da verdi bu arada.
Hortuma benzer bir şey. Düşün bunları.
Kopya vermek yok o kadar. Abarttım.
Ya anladılar artık ne olduğunu. Sadece Türkçesini bilmiyorlar.
Bu ne ya?
Şaka yapıyorsunuz.
Siz bilemediniz ya. Ciddi misiniz?
Umut iyi çiz ya. Bunu nasıl anlıyor? <laughs> O kelime yazmak yok.
Aa, aman koyayım.
Abi
Banlayın.
Hayır hayır, var var.
Böyle efekt yazabiliyorum.
Hmm.
Mesela Umut
Şöyle mi yapayım?
ben bir dakika amına koyayım.
Tamam ya.
Saber. Saber.
Olsun.
Abi bir dakika lan, yazmadım mı ben bunu?
Ben hortum yazdım, kasırga yazdım, fırtına.
Aynen.
Haydar.
Şimdi hemen çiziyorum.
Bir daha şey yapacağım. Bu oyundan sonra bir daha çıkıp gireceğim. Yayıncı şeyi aldım. Bu ne?
Bu çok yanlış bir şeye benziyor. Muza benziyor.
Abi muz muhabbetini Şevval görmedi ya, patladım ya.
Şimdi birazdan anlayacaksınız.
Nasıl yandın ya?
Arkadaşlar Silksong'la alakalı düşün.
<laughs>
Ne alaka?
Evet, Silksong'la alakalı.
Bu arada çok büyük bitiyor. Aman Allah'ım.
Evet, evet. Sen bildin mi Arda?
Ha,
İşte.
bildim.
Demet, Gül, Çiçek, Lale. Peki.
Hadi abi. O ha tamam buldum.
Umut bulamadı hala ya.
Abi Umut bulamadı.
Ya.
Kanka lalelerin toplandığı o şeye ne denir?
Hop hop hop, yok öyle bir şey.
Abi buket.
Ha,
Ah.
Kopya var mı gerçekten? Buket aynen. Ama bunu ben de tahmin edemezdim galiba. Buket diye
Demet
yani
gelmez.
Demet Demet diyorum ben de Demet.
Abi
Aynen ben de aynen.
Silk Song 20.
bunu çok kötü insan, bak sadece iki kişi anlayacak ama yapmak istiyorum. Aa, sıramı kaybet.
Abi sıra.
Çünkü seçmedin
Burada sıra sende.
<laughs> Neydi?
seçmedin.
Hayır, söylemeyeceğim. Bir daha gelirse kullanacağım.
Hmm.
Gelmez ki.
Bir daha gelmez oğlum. Kaç tane kelime var?
<laughs> Abi <laughs> okey. Niye böyle bir şey?
Dönmez mi diyor.
Abi evet.
Resim çizme yeteneği biraz kötü galiba.
Yani bu biraz kötü kanka. Ama yani
Çirkin adam.
Bu kadar mı?
bu kadar kanka yani hani
Daha gerek yok.
daha gerek yok abi. Bayağı şey yani.
Ne?
Şöyle hatta şapka da ekleyeyim.
Abi Allah Allah.
Ne bu oğlum? Oğlum sen şapka ekleyince direkt aklıma şey geliyor.
Adam olduğu belli olsun.
Neydi bunlar, Yahudi.
Hayır hayır. Adam olduğu belli olsun diye. Abi bu adamın bir şey bak okey tüyo vermiyorum. Tüyo vermiyorum.
Yukarıdan ipucu versene.
Okey. İpucu.
E, İpucu da hiçbir şey gözükmüyor bende. He.
Tamam yaklaşıyorsunuz yavaş yavaş.
İpucu niye boşluk? Ne? Ha, bu ne?
Neydi?
Abi kolsuz.
Ya abi.
Neydi?
Umut'u çizsene.
Kolları yok.
Kolsuz mu?
<laughs> Ya
Bak Umut'u çizerdim.
ya inanılmaz. Bir de bu adam diyor.
Harbi. Kolsuz. Niye böyle bir kelime vermişler? Kolsuz.
Efran bir şeyler deniyor.
Bu ne abi?
Bu ne lan?
Oğlum
Bu ne?
Soldaki şey çok açıklayıcı oldu.
Soldaki abi çok iyi yani. Am,
Orman yangını.
e,
Ha.
ne kanka?
Abi çok yakın dedi. Benzer bir şey ama ismini bilmiyorum. Anladım ya.
Yuvarlak.
Bu ne?
Altta CS yazıyor.
Buldum.
Bu
Ya bombaymış abi.
CS'den
El bombası diyorum ben.
Hayır, el bombası.
abi
CS'den CS'den sonra.
Evet. Oha, bir de sen bildin yani. Yuh.
Bu arada harbi güzel çizmiş.
İyi çizdi, iyi çizdi.
Evet evet.
<laughs> Gerçekten de ben.
Bu arada Eyüp yazmış ki bugün gelemeyeceğim DC'ye.
Olsun.
Yarın görüşürüz yazmış.
bu ne?
Ha.
Aa, ha, anladım.
Bu ne be?
Bu ne be?
Oha, o kadar iyi çizdim ki anla lütfen.
Bayağı iyi çizdi oğlum.
Yani anlaşılır yani.
Başka hiçbir şey olamaz bu.
Ha, darbe.
<laughs> Darbe.
Ha.
<laughs>
Darbe.
Ben mouse sandım ya başta.
Ateş eden mouse.
Onları da sinyal falan sandım işte.
Muz.
Neyse.
Ayağımla oynadım. Kolaydı. Kim çiziyor? Her şey var çiziyormuş.
Araba değil işte, ne yap?
Bu kadar rahat anlamamın tek sebebi bu olabilir.
Olabilir bu arada.
Abi araba değilse bu ne?
Aydır.
Uçak bu uçak. Nerede görsem tanırım.
Aa,
<laughs> Daha ne çizeyim?
Dolu. Dolu.
<laughs> Dolu.
Dolu. Dolu kardeşim.
Bak far gibi.
Ha.
Abi. Of ya.
<laughs>
Türkçesini bilmeyince olur gibi.
Abi kardeşim yok. Aa, tamam.
Siz benim çizdiğim bilince de mi ben puan alıyorum?
Evet. O yüzden zaten olay öyle. Bu ne?
Anlayacaksınız birazdan.
Bu ne abi?
Kolaydı.
Nasıl ya?
Kolaydı.
Oha.
Arda yapıyorsunmuş.
Bu ne ya?
Tamam, aklıma bir şey geldi.
Arda yapıyorsunmuş. Evet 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 evet.
Anladınız mı?
Ben anladım da işte onlar anlamıyor.
Bu ne?
3-1 Gora.
Daha anlamıyorsanız arkadaşlar ne olur.
Ya da anlamıyorsunuz, anlamazsınız gerçekten.
3-1 Gora ne ya?
3 1
Hayır. Ya bak bu bir, bu iki, bu üç, bu dört.
1 2 3 <laughs> bak 1 2 3.
Tamam.
Heh.
Bilmiyorum.
Gora filminden bir de.
Bilmiyorum.
Abi.
Oğlum ağaç, balta,
Tahta mı?
Tahtayı nasıl elde ediyoruz? Ağaçtan abi.
Ya odun yazdım, şey yazdım.
Gora filmi dört element: ateş, su, toprak, tahta.
Ha.
Hmm.
4 tane element var zaten dünyada.
Tamam, bu bayağı basit abi. Bu bayağı basit.
Ya odun yazdım ne bileyim ağaç yazdım.
Abi. Aa, yaklaşmışsın ha.
Abi. Yani
İşte aşkım sana bunu çiz demiştim geçen gün böyle çizerken.
Bu ne oğlum?
Anladım. Ben direkt paketteki halini çizdim. Ay.
şöyle genelde
<laughs> Ya çok trollsün ya.
o
<laughs>
bu
Ya benim dışında herkes bildi ya.
Aşkım keşke yayında ben en büyük muz istiyorum, muz istiyorum diye bağırdığım an yayında olsaydım.
Oha muz tövbe. Ne diyor oğlum ne diyor?
Ne çiziyorsun lan?
adam.
Ya ilaç yazamıyor muyum ben?
Oha çok iyi çizdi. İlaç, ilaç değil oğlum, ilaç değil.
İlaç.
Tamam
Ha.
İlaç değil kanka.
yaklaştın ama.
Ya.
Bir şey yaptım kafam güzel oldu. Ne yaptım?
Ha.
Bak bak nasıl hemen bildi, nasıl hemen bildi bak.
<laughs> Aynen.
Adam biliyor oğlum işi.
Zaten.
<laughs> Zaten o iddialı.
Orangutan.
Bana çizim geç mi yükleniyor?
Hayır, Efran çizmiyor.
Hı.
Ne kolsuz belki tutar.
Konusu.
Kolsuz.
Olsun.
O ne? Taşak.
<laughs> Ben de onu yazdım.
Göt. Deli. Delik.
<laughs>
Bu ne?
Yaratık.
Okey. Buldum.
Ne amına koyayım bu? Apandist falan da değil.
Bu ne?
Regl.
<laughs>
Karın.
Yakın. İpucu, ipucu.
Gidiyor. Osuruk. Osuruk.
Ne bileyim etrafa yuvarlak çiz. Abi mide
Mide abi.
Ya mide abi.
ya.
Ya midenin bir şekli var.
Çöp adam çiziyorsun. Allah Allah ya.
Ne?
O abi çok iyi dur. Bunu güzel çizeyim size.
Yok böyle bir şey.
Oo.
Ya.
Okey, okey.
Anladım.
Yavaş çizeyim bari tamam.
Ee,
Ne buldun ki ne?
Abi. Aksesuar sanıyordum ben onları.
um,
Ya bulutlu yazdım bulut. Ay, ay,
<laughs> Ya bu kız ya. Harbiden sıkıntıları var. <laughs>
yemin ederim ki bilerek söylemiyorum.
Ya o yağmur kafanı karıştıracak, üsttekine bak.
Bu değil mi? Ghost Saver. Hala bulamadım.
<laughs> Gerçekten. Harbiden.
Yağmur neyden düşüyor?
ya ne olabilir? Bulut
<laughs> Az önce söyledim cevabı ya.
Evet az önce cevabı söyledi.
<laughs>
abi.
Gazeteci Ajda Ender.
Gerçekten.
Ne?
Kolay. Kolay.
Oo şaka yapıyorsun. Sen ne diyorsun Arda?
Kolay. Ben bunu çok, çok iyi çizmeyi biliyorum bu arada.
<laughs>
Profesyonel koyun çizicisi.
Harbiden. <laughs>
Oğlum sağdakine amına koyayım.
<laughs>
Aa, tamam.
Benim diğeri içli köfteydi. Ama onu anlamazsınız diye seçmedim. Yoksa çizerdim.
Efran ne yapıyorsun?
Okey. Hayır.
Abi bunu çok daha iyi çizebilirdim. Arda bunu <laughs> evet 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 evet.
Ne? Ama bomba olmadı, ne bu ya?
Bomba değil abi.
Arda başka bir şey daha çizsene aşağıya.
Abi.
Çok yakın diyor.
Başka bir şey daha mı çizeyim? Allah Allah.
Abi sona K koymadım diye kabul etmiyor ya.
<laughs> Çiziyordu.
Öyle oldu.
Çiziyordu vallahi çiziyordu.
Anladım son saniye ne demek istediğini.
Patla bak abi.
Evet, gerçekten şaka gibi.
Okey.
<laughs>
Bu ne?
Hocam birazdan detaylar gelince anlayacaksın.
Ya ismi neydi bunun ya?
Kız dedi bana şaka şaka bana kay kay.
Ya Allah.
Bunun Türkçesi neydi?
Söyle, söylüyor bir de.
Aa.
Söylüyor bir de.
Kız dedi bana kay kay. Kay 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 kay.
Kay kay kay.
Ha.
<laughs>
Kazanıyorum. Hazır mısınız?
Ya
Emin misin?
çok az puan var aramızda.
Eminiz.
Öndeyiz. Şevval'e benziyor.
Engelli yazdım, şevale benziyor. <laughs> Trip atmak sevgili. <laughs> Allah'ım ya.
Ha. Ha, çok akıllıca bu arada.
Ne bu, özürlü mü?
Yakın.
Konuşmak mı?
<laughs>
<laughs>
Ne?
Yakın yakın.
Özürlü, engelli yazdım, olmadı.
Ya öyle değil, öyle değil. Hani o kadar ya hayatında hiç okumadığı ne kadar <laughs> belli bunu.
Ne?
Şevval'in bunu bilememesi aşırı komik.
Bu ne oğlum, ben de bilemiyorum amına koyayım.
Ben de bilemedim abi.
Ama Şevval'in bilememesi çok komik.
Son dakika.
Ha. Ha. Ha.
Aa.
Benim yani. Allah'ım ne bileyim. Allah'ım.
Bravo.
Umutt003'yi tebrik ediyorum.
Wow.